Konu beş. K D V'de sorumluluk ve tam tevkifat uygulaması. Evet arkadaşlar, sorulara geçmeden önce konu hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Bildiğiniz gibi vergi hukukunda vergi güvenlik müesseseleri e, yer almaktadır. Katma değer vergisi kanununda da vergi güvenlik müesseselerinden bir tanesi bu K D V'de sorumluluk, yani vergi sorumlusu e, maddesidir. Madde dokuzda düzenlenmiştir. E, birinci bendindeki hükmü e, bir okuyayım arkadaşlar. bir. E, dokuzuncu maddenin birinci bendi. Mükellefin Türkiye içinde ikametgahının, iş yerinin, kanuni merkezi ve iş merkezinin bulunmaması hallerinde ve gerekli görülen diğer hallerde Maliye Bakanlığı vergi alacağının emniyet altına alınması amacıyla vergiye tabi işlemlere taraf olanların verginin ödenmesinden sorumlu tutabilir. Gördüğünüz gibi bu maddenin, maddenin bir başında hemen arkadaşlar e, Maliye Bakanlığı e, bir yetki alıyor. E, vergiye tabi işlemlere taraf olanlar verginin ödenmesinden sorumlu tutabilir. Gerekli görülen hallerde e, Maliye Bakanlığı'nın yetkisi. Bildiğiniz gibi Maliye Bakanlığı da bu yetkisini e, katma değer vergisinde tam tevkifat uygulaması ve kısmi tevkifat uygulaması gibi e, uygulamalarla yetkisini kullanmıştır. E, bu şekilde yön vermiştir. E, bildiğiniz gibi bu e, tam tevkifat uygulaması ve kısmi tevkifat uygulamasının detaylı bilgileri arkadaşlar kanun metninde yoktur. Tebliğde yer alır. Tebliğle, tebliğle düzenlenmiştir. Tebliğde yer alır. E, onun için hani e, sorular genel itibariyle burada tebliğdeki bilgiler, tebliğdeki ifadelere göre sorulmuştur. E, şimdi sorulara geçebiliriz. Soru bir. Katma değer vergisi kanununa göre belgesiz mal bulundurdukları veya hizmet satın aldıkları tespit edilen mükelleflere bu mal ve hizmetlere ait alış belgelerinin ibrazı için tespit edildiği tarihinden itibaren ne kadar süre verilir? A. yedi gün, B. on gün, C. on beş gün, D. yirmi gün. Ee, yine dokuzuncu maddenin arkadaşlar e, ikinci fıkrası bu. İkinci fıkrasında fiili ya da kaydi envanter sırasında belgesiz mal bulundurduğu veya belgesiz hizmet satın aldığının tespiti halinde bu alışlar nedeniyle ziya uğratılan katma değer vergisi belgesiz mal bulunduran veya hizmet satın alan mükelleften aranır. Belgesiz mal bulundurdukları ve hizmet satın aldıkları tespit edilen mükelleflere bu mal ve hizmetlere ait alış belgelerinin ibrazı için tespit tarihinden itibaren on günlük süre verilir hükmü yer almaktadır. Ee, buna göre baktığımızda sorunun cevabı on gündür arkadaşlar. B seçeneğidir.
Soru iki. Sokak başında bulunan binanın bahçe duvarına reklam asılması işleminde hesaplanan K D V tutarının bina sakinlerine hiç ödenmeyip tamamının reklamı veren firma tarafından beyan edilerek ödenmesi şeklindeki uygulama hakkında aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? A. İade hakkı doğuran tam tevkifat uygulaması. B. İade hakkı doğurmayan tam tevkifat uygulamasıdır. C. İade hakkı doğurmayan kısmi tevkifat uygulamasıdır. D. İade hakkı doğuran kısmi tevkifat uygulamasıdır. Evet arkadaşlar, e, soruyu dikkatlice incelediğimizde e, hesaplanan K D V tutarının bina sakinlerine hiç ödenmeyip tamamının e, firma tarafından beyan edildiği söyleniyor. Dolayısıyla hiç ödenmediğine göre arkadaşlar, hesaplanan K D V hiç ödenmediğine göre bina sakinlerine e, nedir bu? Tam tevkifat uygulamasıdır. E, tebliğde de tam tevkifat kısmında e, reklam verme hizmetleri tam tevkifat e, işlemleri kapsamında sayılmıştır. E, dolayısıyla seçeneklere baktığımızda arkadaşlar C, D ve D'de kısmi tevkifat uygulaması denilmekte. Dolayısıyla bunlar yanlıştır. C ve D seçenekleri yanlıştır. Ee, iade hakkı doğuran tam tevkifat uygulaması mı? İade hakkı doğurmayan tam tevkifat uygulaması mı? Buna da baktığımızda arkadaşlar e, genel itibariyle iade hakkı bir işlemin, K D V'de bir işlemin iade hakkı doğurabilmesi için karşı tarafın mükellef olması söz konusu. E, dolayısıyla mükellef, karşı taraf mükellef olmaması nedeniyle arkadaşlar bu iade hakkı doğurmayan tam tevkifat uygulamasıdır. Dolayısıyla sorunun cevabı B seçeneği, iade hakkı doğurmayan tam tevkifat uygulamasıdır arkadaşlar. Soru üç. Katma değer vergisi mükelleflerinin sorumlu sıfatıyla tevkif ettikleri katma değer vergisini hangi beyannameyle beyan etmeleri gerekmektedir? A. Teslim ve hizmete ait iki nolu K D V beyannamesiyle. B. Stopaj beyannamesiyle. C. Teslim ve hizmete ait bir nolu K D V beyannamesiyle. D. Özel beyanname ile. Arkadaşlar bildiğiniz gibi katma değer vergisi kanununda kullanılan beş adet beyanname var. Bunları bir hatırlayalım. Ee, bir nolu beyanname gerçek usulde katma değer vergisi mükellefleri tarafından kullanılır arkadaşlar. İki nolu beyanname e, sorumlu sıfatıyla verilen beyannamedir. Yani tevkifat suretiyle e, tevkifat yapanların verme, vermesi gereken beyannamedir. Üç nolu beyanname e, elektronik ortamda, yani internet ortamında elektronik hizmet sunucuları tarafından e, verilen beyannamedir. E, dört nolu beyannamede hasılat esaslı vergilemeye e, vergilenen, vergilendirilen mükellefler kullanmaktadır. Beş nolu beyannamede bildiğiniz gibi icra daireleri ve e, müzayede mahallinde yapılan satışlara ilişkin beyanlar beş nolu beyannameyle yapılır. Dolayısıyla bize soruda e, sorumlu sıfatıyla tevkif ettikleri katma değer vergisi hangi beyannameyle beyan edilir diyor. Bildiğiniz gibi arkadaşlar iki nolu beyannameyle beyan edilir. Dolayısıyla sorunun cevabı A seçeneğidir.
Soru dört. Aşağıdakilerden hangisi katma değer vergisi kanununa göre tam tevkifat kapsamında değildir? A. Serbest meslek faaliyeti çerçevesinde yapılan teslim ve hizmetler. B. Katma değer vergisi mükellefi olmayan gerçek kişilere elektronik ortamda sunulan hizmetler. C. Kiralama işlemleri. D. Ticari reklam hizmetleri. Evet arkadaşlar, e, katma değer vergisi genel uygulama tebliğinde hangi işlemlerin tam tevkifat kapsamında olduğu, hangi işlemlerin ise kısmi tevkifat kapsamında olduğu ayrıntılı bir şekilde açıklanmıştır. Buna göre seçenekleri değerlendirdiğimizde serbest meslek faaliyeti çerçevesinde yapılan teslim ve hizmetler, bildiğiniz gibi tebliğde de bu hüküm yer almakta arkadaşlar. E, tam tevkifat kapsamında serbest meslek faaliyeti çerçevesinde yapılan teslim ve hizmetler. Burada kastedilen serbest meslek faaliyeti arkadaşlar, süreklilik arz eden serbest meslek faaliyetleri değil. Yani tebliğde bahsedilen te, e, serbest meslek faaliyeti. E, bunun ayrımına dikkat etmemiz gerekiyor. E, süreklilik arz eden, yani doktorluk gibi, e, diş doktorluğu gibi veyahut da e, serbest muhasebeci, avukatlık gibi serbest meslek, süreklilik e, arz eden serbest meslek faaliyetlerinde zaten K D V mükellefiyeti söz konusu. Burada tam tevkifat kapsamında olanlar ise e, kanunun, Gelir Vergisi Kanunu on sekizinci maddesi kapsamında istisna olanlar veyahut da e, ariz olarak yapılan serbest meslek faaliyetleri. Dolayısıyla e, tam tevkifat kapsamında olan serbest meslek faaliyetleridir bunlar arkadaşlar. Kanunda tam tevkifat kapsamındadır. E, katma değer vergisi mükellefi olmayan gerçek kişilere elektronik ortamda sunulan K D V hizmetleri, bu da te tebliğde tam tevkifat kapsamında sayılmıştır. E, kiralama işlemleri, bildiğiniz gibi bu kiralama işlemleri e, tebliğde ayrıntılı olarak açıklanmıştır arkadaşlar. Tam tevkifat kapsamında olan kiralama işlemleri. Burada e, kiralayan ve K D V mükellefi, kiraya veren ise K D V mükellefiyetinin olmaması gerekiyor. Bu durumlarda yapılan kiralamalar, burada e, tebliğde bahsedilen kiralama işlemleri başlığı altında bahsedilen kiralamalar bu kiralama işlemleridir. Yani e, kiralayanın e, K D V mükellefiyeti var, kiraya verenin K D V mükellefiyetinin olmaması gerekiyor. Bu tür kiralamalarda e, tam tevkifat kapsamındadır. Ticari reklam hizmetleri, e, bildiğiniz gibi arkadaşlar reklam hizmetleri e, hem kısmi tevkifatta hem de e, tam tevkifat bölümlerinde geçiyor. E, daha önce kısmi tevkifat bölümünde yoktu. E, şeye de geldi. Ama ayrım noktası arkadaşlar ticari reklam hizmetleri. Şimdi ticari dediği zaman burada iki tarafında e, vergi mükellefi olduğunu anlayacağız. Ticari reklam hizmetleri dediği zaman vergi, iki tarafında vergi mükellefi olduğu zaman bu kısmi olacak arkadaşlar. Kısmi tevkifat olacak.
Eğer e, reklam hizmetleri olsaydı, yani e, reklam verenin K D V mükellefiyetinin olduğu, reklam verilen işte nedir? Binadır, duvardır, bu tür işte e, mükellefiyeti olmayan yerlere, işte binaların çatılarına, duvarlarına reklam verme hizmetleri var ya, o, o tür hizmetler e, ise e, tam tevkifat kapsamındadır. Ama burada ticari reklam hizmetleri dediği zaman, ticari reklam hizmetleri bildiğiniz gibi iki bin yirmi bir yılında yapılan değişiklikle kısmi tevkifat e, uygulamaları arasına alınmıştır. Ancak ticari reklam hizmetleri, ticari reklam hizmetleri kısmi tevkifat kapsamındadır arkadaşlar. Diğer reklam hizmetleri, yani e, reklam verenin e, mükellefiyetinin olduğu, e, işte binaların falan e, duvarına, çatısına verilen reklam şeklinde olduğu zaman buralarda tam tevkifat söz konusu. Ama ticari reklam hizmetlerinde kısmi tevkifat söz konusu. E, dolayısıyla sorunun doğru cevabı D seçeneğidir arkadaşlar. Soru beş. Aşağıda sayılan işlemlerden hangisinde hesaplanan K D V'nin tamamı mal ve hizmet alıcısı tarafından tevkifata tabi tutulur? Evet arkadaşlar, e, hesaplanan K D V'nin tamamı e, mal ve hizmet alıcısı tarafından tevkifata tutulur dediği tam tevkifat uygulaması. E, seçeneklere baktığımızda iş gücü temin hizmetleri e, kısmi tevkifat işlemler arasında sayılmıştır arkadaşlar. E, C seçeneğinde yemek servisi organiz-, organizasyon hizmetleri yine kısmi tevkifattır. Tevkifata uygulamasına dahildir. Yapı denetim hizmetleri de bildiğiniz gibi kısmi te-, tevkifat uygulaması kapsamındadır. E, serbest meslek faaliyeti çerçevesinde yapılan teslim ve hizmetler, e, bunlar e, tam tevkifat kapsamındadır. Daha önce de belirtmiştik arkadaşlar. Burada bahsedilen se-, serbest meslek faaliyeti arizi olarak yapılan serbest meslek faaliyetidir. Dolayısıyla e, tam tevkifat kapsamında olan e, tevkifat uygulaması serbest meslek faaliyeti çerçevesinde yapılan teslim ve hizmetler. Sorunun cevabı B seçeneğidir arkadaşlar. Soru altı. Katma değer vergisi kanununa göre aşağıda tam tevkifat uygulaması ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Antalya'da yapacağı bina için Almanya'dan mimari çizim hizmeti alan inşaat müteahhiti Ahmet Bey tam tevkifat yapar. B. Kendisi ücretli olan ve iki aracı bulunan Hale Hanım araçlardan birini kiraya verdiği A B C Limited şirketi tam tevkifat yapar. C. Hürriyet Gazetesi bünyesinde kadrolu olarak haftalık burç yorumu yazarına yapılan ödeme için gazete tam tevkifat yapar. D. Cephesi müsait olan bina yüzeyine reklam veren Simay Eğitim A Ş tam tevkifat yapar.
Evet arkadaşlar, e, K D V uygulama tebliğinde e, belirtilen, ayrıntılı bir şekilde açıklanan tam tevkifat uygulaması ile ilgili bir diğer soru. E, seçeneklere baktığımızda Antalya'da yapacağı bina için Almanya'dan mimari çizim hizmeti alan inşaat müteahhiti Ahmet Bey tam tevkifat yapar. Bildiğiniz gibi e, kanun ve iş merkezi Türkiye'de bulunmayanlar veya ikametgahı Türkiye'de bulunmayanlardan alınan hizmetlerde e, bu hizmeti alan kişi e, tam tevkifat yapmak zorundadır. Dolayısıyla bu doğru bir ifadedir. E, kendisi ücretli olan ve iki aracı bulunan Hale Hanım araçlarından birini kiraya vermiş. A B C Limited şirketi, e, kiralama yapan A B C Limited şirketi burada tevkifatı yapmak zorundadır. E, bu ifade de doğru bir ifadedir arkadaşlar. E, D seçeneğine bakalım. Cephesi müsait olan bina yüzeyine reklam veren Simay Eğitim A Ş tam, e, tam tevkifat yapar. Bu da reklam verme hizmetleri tam tevkifat kısmında sayılan reklam verme hizmetlerinin örneğidir arkadaşlar. Burada da e, tam tevkifat kapsamındadır. Tam tevkifat yapılır. Doğrudur. E, C'ye baktığımızda Hürriyet Gazetesi bünyesinde kadro olarak haftalık burç yorum, yorumu yazarına yapılan ödeme için gazete tam tevkifat yapar. E, bu ifade yanlış bir ifadedir arkadaşlar. Yanlış olmasının sebebi de e, kadro olarak e, hafta kadro olarak çalışmaktadır. Dolayısıyla kadro olarak çalışıyorsa bu ücret kapsamındadır. Serbest meslek kapsamında olmadığı için tevkifat yapılmaz. Tam tevkifat kapsamında değildir. Ücret kapsamında olduğu için de zaten K D V'nin konusuna girmez. Dolayısıyla bu ifade yanlış ifadedir arkadaşlar. Sorunun doğru cevabı C seçeneği. Soru yedi. Katma değer vergisi kanununa göre tam tevkifata tabi tutulması gereken hizmetlere ilişkin olarak aşağıda verilen örneklerden hangisi doğru değildir? Evet arkadaşlar, ee, genel uygulama tebliğin ilgili bölümlerinde yer alan tam tevkifat uygulamasına ilişkin bir örnek soru. Ee, seçenekleri değerlendirelim arkadaşlar. Ee, Türkiye ile, Türkiye'de inşa edilecek bir A V M için yurt dışında çizilip Türkiye'ye gönderilen mimari proje. Ee, bu e, kanuni ve iş merkezi Türkiye'de bulunmayan, ikametgahı Türkiye'de bulunmayan birisinden alınmış olan bir hizmet arkadaşlar. Bu bildiğiniz gibi tam tevkifat kapsamında bir işlemdir. Dolayısıyla bu e, tam tevkifata kapsamındadır. E, C'ye bakalım. K D V mükellefiyeti olmayan genel bütçeli bir idareye yurt dışında verilen bilgisayar yazılım hizmeti. Bu da aynı şekilde e, tam tevkifat kapsamında bir hizmettir arkadaşlar. Çünkü yurt dışında e, hizmetten Türkiye'de faydalanılıyor ama hizmet yurt dışında veriliyor. Dolayısıyla bu da tam tevkifat kapsamındadır.
E, D'de de K D V mükellefiyeti olmayan bir sivil toplum kuruluşu, kuruluşuna konusuyla ilgili olarak dünyadaki hukuki gelişmeler hakkında yurt dışından bilgi gönderilmesi hizmeti. Bu da aynı şekilde e, hizmetten Türkiye'de faydalanılıyor olması nedeniyle K D V'nin konusuna giriyor. E, yurt dışından sağlandığı için de e, tam tevkifat kapsamındadır. Dar mükelleflerden sağlandığı için de tam tevkifat kapsamındadır. E, B'ye baktığımızda İngiltere'de bulunan enerji santralinin işletilmesine ilişkin olarak Türkiye'den verilen danışmanlık hizmeti. E, hizmet Türkiye'den yurt dışına verildiği için arkadaşlar bir nevi hizmet ihracı olarak e, görülebilir. Dolayısıyla tam tevkifat söz konusu değildir. E, do, e, soruda da hangisi doğru değildir diye sorulduğu için İngiltere'de bulunan enerji santralinin işletilmesine ilişkin olarak Türkiye'den verilen danışmanlık hizmeti tam tevkifat kapsamında değildir. Sorunun cevabı B seçeneğidir arkadaşlar. Soru sekiz. İsteğe bağlı tam tevkifat uygulaması ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğru değildir? A. Yazılı bir sözleşme olmalıdır. B. K D V genel uygulama tebliğinde sayılan ve kısmi tevkifata tabi teslim ve hizmetler konusunda uygulanabilir. C. Bir yıllık sürenin bitimini izleyen yıllarda uygulamaya devam edilmesinin istenmesi halinde sözleşmenin aynı süreyle yenilenmesi gerekir. D. Bir yıllık süre dolmadan söz konusu uygulamadan vazgeçilmesi mümkündür. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi Katma Değer Vergisi Genel Uygulama Tebliği'nin e, kırk bir nolu genel tebliğ ile eklenen hüküm e, isteğe bağlı tam tevkifat uygulaması. E, uygulamanın yürürlük tarihi yirmi bir sıfır dört iki bin yirmi iki arkadaşlar. Yani yeni bir uygulama. Özellikle e, soruda yer vermek istedim. E, yeni bir uygulama olduğu için sınavlarda bildiğiniz gibi bu tür yeniliklerde sorular çıkabiliyor. E, şimdi baktığımızda arkadaşlar isteğe bağlı tam tevkifat uygulaması ile ilgili e, yazılı bir sözleşme olmalıdır ifadesi doğru bir ifadedir arkadaşlar. Yazılı bir sözleşme olması gerekiyor. E, B seçeneğine baktığımızda K D V genel uygulama tebliğinde sayılan ve kısmi tevkifata tabi teslim ve hizmetler konusunda uygulanabilir. Bu da doğru bir ifadedir. E, isteğe bağlı tam tevkifat uygulamasında ayrıntılı bir şekilde açıkla-, açıklanmıştır. E, kısmi tevkifata, kısmi tevkifata tabi teslim ve hizmet işlemleri bildiğiniz gibi tebliğde yer alıyor. E, bu, e, isteğe bağlı tam tevkifat uygulaması da sadece bu işlemler, e, üzerinden yapılabilir. Yani tüm, e, K D V tabi tüm işlemler isteğe bağlı tam tevkifat uygulaması kapsamında değildir. Sadece işte tebliğde sayılan kısmi tevkifata tabi teslim ve hizmetler konusunda, e, isteğe bağlı tam tevkifat uygulaması söz konusu olabiliyor. Bu ifade de doğru bir ifade dolayısıyla.
C'ye baktığımızda bir yıllık sürenin bitimini izleyen yıllarda uygulamaya devam edebilmesi, etmesinin istenmesi halinde sözleşmenin aynı süreyle yenilenmesi gerekir. Ee, A B'nin A şıkkında söylemiştik arkadaşlar, yazılı bir sözleşme olmalıdır diye. Yazılı sözleşmenin de bir süresi var. Bir yıllık süresi var. Ee, bir yıllık sürenin bitmesini izleyen yıllarda da uygulamaya devam etmek isterse mükellefler e, sözleşme aynı süreyle yenilenmesi gerekir. Bu da doğru bir ifadedir arkadaşlar. Ee, D'ye bakalım. Bir yıllık süre dolmadan söz konusu uygulamadan vazgeçilmesi mümkündür. Arkadaşlar tebliğe göre e, bir yıllık süre dolmadan önce, yani bu mükellefler, sözleşme yapan mükellefler bu sözleşmeden vazgeçemezler. Yani sen e, sözleşme yaptıktan sonra bir yıl içerisinde, bir yıl süreyle e, tam tevkifat uygulaması yapmak durumundalar. Dolayısıyla bu uygulamadan vazgeçmeleri mümkün değil bir yıl boyunca. Bir yıldan sonra bu sözleşmeyi devam ettirmek zorunda değiller ama bu bir yıllık süre içerisinde bu sözleşmeden vazgeçmek e, mümkün değil. Dolayısıyla yanlış olan ifade budur arkadaşlar. Sorunun cevabı D seçeneği.